Ah, uy, ay uyanayım bari. İneyim şöyle. Kardeşlerim de hala uyuyor. Hmm. Çıkayım şuradan. Öbür kardeşime bakayım da uyandırayım onu. Köpüş, köpüş, köpüş. Dur bakalım, birazdan mamanı vereceğim. Hadi ablaya bakıp geliyorum ben, tamam mı?
Tamam.
Akıllı dur. Hmm. Hmm. Ay bineyim asansöre bari. Ay ineyim. Ay gitti asansör aşağı kadar.
Ya benim yatağım.
Ay kardeşimi uyandırayım bari. Kardeşim, kardeşim.
Ya abla beş dakikada.
Kardeşim hadi uyan. Öbür kardeşimizin bugün doğum günü.
Hayır.
Ona sürpriz yapmamız lazım. Hadi.
Ne? Doğum günü mü? Ay. Tamam abla, kusura bakma, heyecandan düştüm de.
Tamam hadi. Bekle, asansör çağırayım.
Asansörü yolla.
Piş. Geldi asansör, geldi.
Abla benim burada ineyim, kardeşime bir şey yapacağım.
Ben de tabii ki de kahvaltı hazırlayacağım.
Ay abla hadi hadi aşağı in. Ben kahvaltı hazırlarım.
Tamam, asansör gitmeden atlayayım hemen.
Hem abla biz bugün oruçlu değil miyiz?
Değiliz. Buradan sesleniyorum sana, değiliz. Bugün oruç tutmadık ya, hatırlamıyor musun?
Aa doğru dedin, kusura bakma.
İneyim şuradan. Ben de kahvaltı masasına geçeyim. Kardeşim asansörü yolluyorum. İçine e, tabak falan koyup bana gönder.
Tamam. Ben buraya da bıçakları koydum. Ay. Tamam abi ya. Onları al, yumurtaları falan ben kendim indiririm.
Heh, tamam gördüm. Alayım hemen.
Yumurtaları sok bezle indiriyorum aşağı abla ben.
Tamam.
Yumurtaları falan. Abla ben pasta pişireyim bari ben.
Pişir pasta.
Şuradan. Heh, şuraya hemen pastayı koyduğum gibi. Tamam. Yukarıdan tuvalet, yukarıdan kendim şey alayım. Asansörü çağırayım.
Ay ben de masayı hazırlayayım bari. Ay sandalye düştü. Neyse sonra kaldırırım. Vallahi üşeniyorum. Ay o da düştü. Ben ne beceriksiz bir kızmışım ya. Aa, üç tane tabak yollamış kardeşim. Kardeşim burada üç tabak var.
Yüz kişiyiz ya zaten abla.
Aa doğru. Vallahi aklım gitti ya doğum gününde.
Ya abla hani eskiden bir tane daha tersi vardı ya, şimdi yatılı okula gitti.
Şunu şuraya koyayım.
Onu da sayıyorsundur sen.
Aynen ya, ben Chelsea'yi baya baya özledim.
Abla sarı diş fırçası benim. Ay mavi diş fırçası benim, şimdiden söyleyeyim.
Tamam.
Ay. Dişlerimi fırçalayayım. Bakın arkadaşlar.
Kardeşim bana
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.